Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. İsmim Muhammed Bahaüddin Payalan. İstanbul'un Fatih semtinde 2001 yılında dünyaya geldim. Aynı bölgede eğitim ve öğretimimi tamamladım. İsmail Ağa Kur'an kursunda hafızlık eğitimimi bitirdikten sonra akabinde Arapça ve İslami bilgiler olarak 4 yıl boyunca eğitimimi aldıktan sonra İsmail Ağa cemaatine bağlı Tekamül ve İhtisas medreselerinde eğitimime devam ediyorum. Bu yaz hizmetlerinde Arnavutluğun Elbasan ilçesine geldik. Buraya 9 kişilik bir grup ile beraber geldik ve Elbasan'ın çeşitli köylerinde Kur'an-ı Kerim'i öğretmek, elifba eğitimi, aynı zamanda emir bil maruf ve nehy anil münker hizmetleri ve sünnet-i seniyyeyi sevdirme gayesiyle Arnavutluk'a geldik. Şimdi şöyle bir düşünebilirsiniz, Arnavutluk'ta ne işimiz var diye. Türk ve Arnavut halklarının tanışıklığı Osmanlı'nın ta ilk dönemlerine dayanmaktadır. Buralar şu yönden de çok önemlidir. Osmanlı ile beraber burası İslam'ın ordularının olduğu, İslam için kanlarını döktükleri, ayrıyeten İslam'ın sadrazamlarını, valilerini, kazaskerlerini ve daha nice alimi, şairi, kültürel olarak birçok insan yetiştirmiş topraklardır. Dolayısıyla burası hem coğrafi açıdan hem de tarih bakımından bizim için çok önem arz etmektedir. Buraya geldiğimizde üç şey çok dikkatimi celbetti. Bunlardan birisi eski mezarlıkları gezerken mezarlıkların taşlarında Osmanlı fesini görmek, ayrıyeten mezarlıklarda Türk bayrağını, ay ve hilali bir arada görmek, buralarda daha evvel Türklerin bulunduğunu, İslam'ın hizmet için buralarda bulunduğunu, İslam'ın güneşinin buralardan parladığını anlamış oldum. Lakin 1952 yılından 1992 yılına kadar 40 yıllık bir süreçte ne yazık ki komünizm rejimi oldu. Bu rejim dünyadaki en sert komünizmi uygulayan rejimdir. Hatta şöyle ki dini ateizm ibaresi anayasasında bulunan tek devlet Arnavutluk'tur 40 yıllık süreçte. Bu süreçte birçok dini tahribatlar olmuştur. Bunlardan birkaçına değinecek olursak camilerin tahrip edilip minarelerinin yıkılıp tütün depolarına çevrilmesi, ahırlara çevrilmesi ve diğer mabetlerin, kiliselerin, havraların yıkılması ve daha niceleri, dini yaşama hususunda da bir takım engellerin ortaya çıkması, şu şekilde ki Ramazan'da oruç tutmaya dahi izin verilmemesi, şeker vererek öğrencileri, talebelerin oruçlarını zorla açtırıp İslam şuurunun yok edilmesi. Ne yazık ki bunlarla beraber dini şuurun kazınarak yok edilmeye çalışması 40 yıllık süreçte görüyoruz. Bunun ardından 92 senesinden sonra insanların gönlündeki iman yeniden Alevlenmeye başlamış ve bir atılım ve merak elhamdülillah insanların gözlerinde görmeye başladık. Biz İDDEF, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak buraya geldik. Buradaki talebelerle hem tanışıp Elbasan'daki çeşitli köyler ve merkezdeki çeşitli camilerde cemaatle ve halkla tanıştık. Onlarla sohbet ettik ve selamun aleyküm, nasılsınız diye sorduğumuzda bize aleyküm selam, siz Müslüman mısınız diye cevap verdiler ve cevaplarının akabinde biz de elhamdülillah biz Müslümanız dediğimizde onların gözlerindeki ve yüzlerindeki tebessümü gördüğümüz zaman içimiz ısındı. Elhamdülillah buralarda yeniden Arnavutluk olarak ve cümle Balkan devletleri olarak İslam'ın güneşinin tekrardan parlamaya başlayacağı ve İslam'ı yeryüzüne hakim kılmak için Türk ve Arnavut halkları olarak tekrardan İslam'ın hadimi olacağız inşallah. Bunun akabinde şuna rastladık ki en çok acayibimize giden durum arkadaşlarımızla beraber 92'den sonra, yani dinin tamamen yeryüzünden kazınmaya çalıştıktan sonra halklar dini bilgi açlığı çekmişler. Şöyle ki bir aileyle tanıştık. Ailenin babası işte Hristiyan, annesi Müslüman, işte çocukları var. Soruyoruz, diyoruz ki ne yapıyorsunuz? İşte kurban kesiyorsunuz mu, namaz falan kılıyorsunuz mu? Baba diyor ki benim hanımım Müslüman, ben kurban kesiyorum. Aynı zamanda sabahları Kur'an-ı Kerim okuyorum. Öğleden sonra Tevrat, İncil okuyorum. Yani bir bilgisizlik, bir bilgi açlığı var. İnşallah biz buraya İDDEF olarak burada İslam'ı yeniden tanıtmak ve bu gaye hususunda elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Şu noktaya da varacak olursam, mesela çocuklarla zaman geçiriyoruz, elif ba okutuyoruz. Çocuklara tebessüm ettiğimiz zaman onlardan çok olumlu olarak tebessüm alıyoruz. Gülüyorlar, selam veriyorlar, isimlerini söylüyorlar. Ayrıyeten onların o gözlerindeki o ışıltıyı, imanlarının gözlerine vurmasını gördüğümüz zaman bizim de gönlümüzde bir şevk ve çalışma arzusu yeniden alevleniyor. Arnavutluk'ta ve diğer Balkan ülkelerinde ne işiniz var diyenlere cevaben şunu söyleyebiliriz. Bizim dinimiz İslam dinidir. İslam dini cihan şumul bir dindir. Yani cümle cihana gelmiştir. Bizim peygamberimiz cihan şumul bir peygamberdir. Yani bütün cihanın peygamberidir. Bizim kitabımız Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim cihan şumul bir kitaptır. Yani cümle cihanın kitabıdır. Dolayısıyla Müslüman olanın hudutları, sınırları olmaz. Elimizden gelenin en iyi şekilde, en fazlasıyla çalışmaya ve gayret göstermeye devam etmeliyiz. Merhum şairlerimizden Erdem Beyazıt'ın bir sözü var. Diyor ki, şimdi siz taşıyorsunuz müjdenin kurşun yükünü. Çatlayacak yalanın çelik kabuğu. Sizin bahçenizde büyüyecek imanın güneş yüzlü çocuğu. İşte bizim bahçemiz olan Arnavutluk, Balkanlarda İslam'ın ve imanın güneş yüzlü çocuğunu yetiştireceğiz inşallah. Ve bunun için çaba harcayacağız. Türkiye, Arnavutluk, Balkanlar, Makedonya ve diğer bütün İslam ülkelerinde yeniden İslam'ın hilali parlayacak. Bu vesileyle Rabbim çalışmalarımızı ziyade etsin, artırsın. Gönlümüzdeki İslam şuurunu arttırsın. İslam bilinci ve gayesiyle hedefe koşan, yorulmadan, usanmadan çalışmalarını sürdüren bu davanın neferi olan Erlerden eylesin bizi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.